Ballar, bugünkü kahvaltımda dünkünün aynısı, sadece biraz muz ekledim. Burada çeyreğe alınmış muz, çünkü çeyreğini Anatolia yiyecek. Bir dilim ekmek, bir adet ekmek değil <laughs> peynir. Ekmekle bolsun. Bir adet organik domates, 3, 6, 7 tane zeytin ve 2 yumurta, 2 tam yumurta ve 1 yumurta sarısı beyazından yapılmış yeşil soğanlı, az tereyağında pişirilmiş, yavaş yavaş pişirilmiş omlet. Şimdi bunları yiyeceğim afiyetle, lüpleteceğim. Vallahi öğlen yemeğimde geçenlerde yaptığımız alışverişte Angus eti almıştık organik, ondan. Normalde onlar kendisi hamburger köftesi şeklindeydi fakat dağıldılar. Her neyse, pardon <laughs> yanlış yere çekiyormuşum. Oradan şöyle 3 ufak parça aldım. Daha sonra 2 organik domates, 1 avokado, yarım kırmızı soğanım vardı. Kırmızı soğanın bir kısmını kestim, çiğ olarak doğradım. Diğer kalan kısmını da köftelerle beraber azıcık yağda çevirdim. Başka ne var bunun içinde? Zeytinyağı, limon, tuz yok henüz, tuz koyacağım azıcık ve bu şekilde yiyeceğim. Bu benim öğle yemeğim olacak. Yanına da azıcık avokado ayırdım Anatolia için. Biz bunu anne kız afiyetle yiyeceğiz. Vallahi akşam yemeğimde 3 parça sushi var. Normalde bizim sushi roller 8 parça geliyor ama ben 5 parçasını arkadaşa verdim. 3'ünü ben yiyeceğim. Ve sanırım bugün bu kadarla kapatacağım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.